İşaret geliyor. Mesafe uzak. Şut ve mükemmel bir gol. Ankaragücü hemen cevap verdi. Efkan çevre kontrolünü yaptı. Efkan döndü sol kanada. Ankaragücü geliyor. Etkili geldi Sarı lacivertler. Ceza sahası içi pas yerden orta şansı. Sekti kaleciden şut ve gol! Renaldo Cephas attı, 2-2 oldu. 2-0'dan geri dönüyor Ankaragücü.
Boşta bir arkadaşını aradı Efkan Bekiroğlu. Verdi pasını. Sağ kanada Djokanovic. Kalabalık geldi yine Ankaragücü, yerden pas. Şut Tolga. Kaleciden döndü, gol geldi. Beraberlik golü geliyor. Ankaragücü 42. dakikada skora denge getiriyor Efkan.
Olimpiu Morutan havalandırdı Alisov'a doğru. Alisov indirdi Efkan. Aldı önüne. Çalım attı. Efkan şut ve gol! Efkan Bekiroğlu ceza sahası içinde çok soğukkanlı. Harika sıyrıldı, golü attı.
Radakovic. Vujacic. Bosnalı futbolcu hata tazeleyecek takım adına. Karşısında Aresis. Solda Hanusek. Bindirme yaptı. Önündeki koridoru değerlendiriyor. Murat yanına geldi. Ortayı yaptı. Ceza alanı içine. Kafa vuruşu ve gol! Kafa vuruşu top ağlarda. Morutan fileleri havalandırdı, 1-1. Kitsiou sağ ayağını aldı. Yerden ortasını yaptı son anda Caner. Şut pozisyonunda Rodriguez geriye çıkartıyor. Sert vuruş yerden ve gol! Tolga Ciğerci topu filelere gönderdi. Ankaragücü'nü öne geçiriyor. Tolga Ciğerci. Saiz. Kavisli ortası ceza alanı içine. Apindango'ya yükseldi. Cem Tuna. Kale boş. Sifas. Renaldo Sifas. Renaldo Sifas. Kale bomboş. Sifas ve gol! Renaldo Sifas 3-1. 90+5.
Nihat Mujakic. Şimdi Hanuşek topu önünde buldu. Hanuşek süratlendi. Hanuşek ceza alana doğru. Orta hazırlığı, gol pozisyonu, gol! Riyad Bayiç ama bayrak havada. Bayrak havada. Ve gol kararı geldi. Gol kararı geldi. Ankaragücü 1-0 önde.
Kaan. Kerem Demirbay. Morutan geldi. Kaptı topu ondan. Hanusek. Jokanovic. Şimdi Efkan. Hareketlendi Sifas. Ankaragücü geliyor Sifas'la. Sifas ceza sahası gol pozisyonu. Sifas ve gol! Top ağlarda. Renaldo Sifas. Ankaragücü 1-0 öne geçiyor Galatasaray karşısında.
Havalandırdı Morutan'ın olduğu yere doğru topu. Morutan. Kartal Yılmaz karşısında Morutan sakladı. Morutan ikili mücadele. Sıyrıldı rakibinden. Morutan havalandırdı ceza alanına. Rodriguez! Geri Rodriguez attı. 49. dakika. Ankaragücü 1-0 önde. Mujakic'ten uzun bir top. Riyad Bayiç dokunamadı. Top kazanma çabası Rodriguez sol kanattaki boşluğa şimdi. Riyad Bayiç 3 oyuncu ceza alana yöneldi takım arkadaşı. Bayiç sağına çekti. Bayiç mükemmel gol! Süper gol! Riyad Bayiç'ten. 52. dakika. 3 dakika içinde 2 gol Ankaragücü'nden. Savunma arkasına bir koşu şimdi Makeda ceza alanında. Makeda gol pozisyonu, vuruş ve top ağlarda Makeda. Makeda 3-0 oldu. Makeda attı. 89. dakika Makeda.
Tolga geliyor. Tolga Ciğerci vurdu, top ağlarda. Beraberlik golü.
Efkan'ın koşusu var savunma arkasına. Rodriguez Efkan'a doğru. Efkan karşı karşıya sıyrıldı, vurdu, gol! Efkan attı. Efkan attı, Ankaragücü 1-0 önde. Efkan Bekiroğlu haftalar sonra gol sevinci yaşıyor. Efkan sert gönderdi içeriye. Bir kafa kalecinin üzerine, Ali Sowe gol! Ama offside bayrağı havada. Offside. Offside. İnceleme yapıldı. Ve gol kararı geldi. Gol kararı geldi. Gecikmeli bir kutlama Ankaragücü'nde. Ali Sowe'a koşuyor arkadaşları.
Ali Sowe kafayla çevirmek istedi. Rodriguez ceza sahası içi topuna müdahale. Ali Sowe attı çalımı. Ali Sowe vurdu ve top ağlarda gol. Ali Sowe atıyor ikinci dakika. Ankaragücü golle başlıyor İstanbul'da. Efkan. Yerden Ali Sowe. Yüzünü kaleye döndü Ali Sowe. Pasını da aktardı. Pedrinho vurdu ve top ağlarda gol. Ankaragücü bir kez daha öne geçiyor Pedrinho'yla. Topla birlikte çıkıyor. Takımını atağa kaldırma düşüncesi Efkan derinlemesine iyi bir top attı Ali Sowe ceza sahası içinde. Duarte karşıladı onu Ali Sowe. Ali Sowe orta şansı. Top hala Ali Sowe'da. Şimdi çıkarttı pası Efkan. Kontrol etti Efkan. Aldı soluna. Açı arıyor Efkan. Çok kalabalık önü. O da geriye bıraktı. Tolga vurdu. Sekti ve top ağlarda gol. Tolga Ciğerci vurdu. Top ağlara gitti. Üçüncü kez maçta öne geçiyor Ankaragücü.
Morutan. Yerden oynadı Efkan. Efkan tekrar Olimpiu Morutan'a. Alper boş sol kanatta, onu gördü Morutan. Alper Uludağ baktı kaleye. Alper'den iyi bir şut. Top ağlara gitti Alper Uludağ.
Ali top aldı. Ali Kaan pasını verdi. Alisov hareketlendi. Alisov. Omar Colley. Karambol devam ediyor. Alisov çaprazda. Alisov. Gol! 21. dakika Alisov.
Morutan. Ali Kaan. Morutan tekrar. Morutan süratli. Morutan vurdu, golü attı Morutan. Morutan. 1-0.
Korner kullanıldı. Atakan'a doğru kafa vuruşu, topu ağlara gitti. Topu ağlara gitti. Uroş Radakovic. Radakovic attı golü. Tribünlere koştu. Taraftarıyla kutluyor golü Ankaragücü.
İşaret geldi. Efkan kaleye doğru gönderdi. Efkan! Harika bir gol. Süper bir frikik golü. Efkan Bekiroğlu.
Atakan Radakovic de içeriye geldiler. Orta geliyor kale sahasına. Bir kafa ve gol! 45+1. 45+1 ve maç 1-1'e geliyor. Sefas'a pas. Sefas. Sefas topu yine attı. Taylan yanında Sefas kurtardı. Sefas yine ceza sahasında. Sefas kale sahasına. Gol! Top ağlarda. Sefas, Sefas, Sefas. Allah dedi. Bayiş'te topu ağlara gönderdi. Hajradinovic. Pedro karşısında. Kısa düştü. Pedro girdi araya, top aldı. Pedro iki oyuncuyla geldi Ankaragücü. Pedro ceza sahasına girdi Pedro. Kaç karşıya Pedro. Gol! Pedro kazandı topu. Aldı gitti, golünü attı. 83. dakika.
Adana'da işaret geliyor. Pedrinho ve top ağlarda. Nefis bir gol attı Pedrinho.
Pedrinho. Efkan'a pas. Efkan. Sifas. Renaldo Sifas geliyor topla. Sifas. Ceza sahasında geriye Efkan içeri gönderdi. Gol şansı Ali Kaan kaleciden döndü. İkinci hamle gol! Top ağlarda Ali Kaan Güneren. Tekliç. Mujakic. Hanusek yükseltti. Ceccherini. Ceccherini hata yaptı. Makeda aldı topu. Makeda karşı karşıya. Makeda! Federico Macheda 2-0. Vatandaşının hatasını affetmiyor. Ceccherini'den çok büyük bir hata. Makeda topu kazandı, gitti attı golü. 2-0 yaptı Ankaragücü. Eryaman Stadyumunda Karagümrük karşısında.
İşaret geldi. Tolga. Tolga geliyor. Tolga top ağlarda gol.
Atakan Radakovic'e indirdi onun pası. Şimdi Tolga. Tolga'dan savunma arkasına. Karoli açtı top. Christian Bassogog topu aldı ceza sahası içinde. Bassogog vurdu ve gol ama bayrak kalktı. Offside. Bassogog topu ağlara gönderdi ama offside'a yakalanıyor. Evet, gol kararı. Ankaragücü Christian Bassogog'un golüyle Kayseri deplasmanında 1-0 önde.
Yine arkadaşlarının dizilimine baktı Bahadır. Şimdi oyunu hareketlendiriyor. Hacı Giovannis'te kaldı top. Hacı Giovannis süratlendi, girdi içeri. Hacı Giovannis karşı karşıya çevirdi ortaya, şut ve top ağlarda 2 oldu. İkinci golü buluyor MKE Ankaragücü. Bir anda fark 2'ye çıktı.
Tolga. Soldaki boşluğa doğru gönderiyor. Orada Basagok topla buluştu. Ceza alana girdi Basagok. Şut pozisyonu. Şut gol! Basagok attı gol! 53. dakika 1-1.
Geldi işaret Pedrinho. Ortayı yaptı, ceza sahasına doğru sekti. Ters vuruş, gol oldu. Alim topu kendi ağlarına gönderiyor. Ankaragücü beraberliği yakalıyor.
Tolga Ciğerci. Geldi topun üstüne. Tolga Ciğerci ve gol! Öne geçiyor Ankaragücü 57. dakika. Alisov koşuyor. İyi bir top attı Bahadır. Alisov aldı önüne. Destek bekliyor. Morutan geldi. Alisov ceza sahasında. Alisov attı çalımı. Alisov! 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 Şov yaptı!
Yerden pas. Kontrol Kaluzinski. Ali Kaan kurtardı rakibinden. Driplingle taşıdı. 4 oyuncuyla çıkıyor Ankaragücü. Alisov'a doğru pas. Alisov bıraktı Efkan'a. Efkan. Efkan vurdu. Top ağlarda gol.
Efkan'ın koşusu var. Morutan iyi pas Efkan Bekiroğlu'na. İyi kontrol. Efkan dokundu, 1-1. Mükemmel bir pas Olimpiu Morutan. Aynı güzellikte kontrol Efkan Bekiroğlu. Beraberliği yakalıyor Ankaragücü. Morutan. İyi kontrol Morutan'dan, bir de pas şimdi Kitsiou'ya. Kitsiou çevirdi. Herkesi açtı arkada Efkan. Efkan Bekiroğlu. Ali Sowe 2-1. Ankaragücü. Ali Sowe'la öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. Şimdi Olimpiu Morutan. Morutan'ın pası sağ kanada. Stelios Kitsiou çok hızlı geldi yine. Kitsiou bıraktı Efkan'a. Efkan Bekiroğlu. Efkan 3-1. Efkan Bekiroğlu.
Efkan. Dakika 56. Efkan'ın ortası ceza sahası, kafa Bayiç'ten. Gökhan elinden kaçırdı top ağlarda. Çok büyük bir hata Gökhan'dan. Bayiç'le farkı bire indirdi Ankaragücü değerli izleyiciler. Heyecan üst düzeyde. Orta geldi. Ceza sahası ve top ağlara gidiyor. Arka direkte bir dokunuş ve top ağlarda. Rodriguez.
Efkan ortadaki boşluğa hakem bekledi. Solda büyük boşluk. Avantaja bıraktı hakem. Solda cezaları Hacı Yovanis gol pozisyonu. Hacı Yovanis! Hacı Yovanis attı. 10. dakika.
Makeda'dan şık pas sağ kanada. Oyunun yönü değişti. Orta pozisyonu. Şimdi orta geldi. Rodriguez'e doğru. Rodriguez çevirdi ve gol! Beraberliği buldu. Makeda ile Ankaragücü.
Tasos'tan Giovannis. Tasos vuruyor ve gol! Tasos'tan Giovannis.
Phillips geldi topun üzerine. Yaptı ortasını ceza sahasına. Kafa vuruşu, karambol var. Kale sahası içinde gol! Top ağlarda. 78. dakika. Alistov'un golü geliyor.